Öğrencilerimiz burada 3 yıllık bir eğitim süresinde teknolojiyle bağlantılı her alanda eğitimler alıyorlar. Hafta sonu her öğrenci 4'er saat gelip burada yüz yüze eğitimlerini alıyor. 160 tane öğrencimiz var. 100 tanesi ortaokul, 60 tanesi lise olmak üzere. Bunlar iki aşamalı bir sınavla seçildi. Öğrenciler başvuru yapıyorlar. 4. 5. sınıflar ortaokul için, 8. 9. sınıflar lise için başvuru yapıyor. Öğrenciler başvuru yaptıktan sonra biz onları önce yazılı ve sözlü bir sınava alıyoruz. Sonrasında uygulamalı bir sınavla barajı geçenleri öğrencimiz olarak alıyoruz. Burada öğrenciler 3 ayda bir aldıkları eğitimler doğrultusunda projelerini ortaya koyup proje şenliği yapıyoruz öğrencilerimizi. Burada aslında takım çalışmasını öğreniyorlar. Milli teknoloji hamlesi bilinciyle yetişiyor öğrencilerimiz ve temelden başladığı için eğitimlerimiz teknolojinin ne olduğundan başlayıp proje oluşturma aşamasına kadar devam eden bir süreç içerisine giriyorlar. Teknofest yarışmalarının kategorileri bulunmakta. Şu anda 47 ana kategorimiz bulunuyor. Öğrenciler projelerinin fikirleriyle birlikte proje başvurusu yapıyorlar. Sonrasında detay raporlarıyla birlikte sürece devam ediyorlar. Bu şekilde 20 Şubat'a kadar bir başvuru süreci devam ediyor. Öğrenciler orada takım oluşturup başvurularını gerçekleştirebiliyorlar. Tabii ki fikrinle gel diyoruz biz. Ara tatil evresindeler şu anda. Hayalimdeki projem ödevini verdik biz sunuma gittiğimiz okullarda öğrencilere. Öğrenciler fikirlerini bulup ve sonrasında başvurularını gerçekleştirebilirler.